Merhaba sevgili hanımlar. Ben Güldenin Hobileri 38 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir motif çalışacağım. Tasarımı Emine'nin iğne oyaları, yani Emine ablana aittir. Kendisi yapmıştır bunu. Çok güzel bir çiçek hanımlar. Çiçeğimizin adı Yaban Gülü. Biraz ben bir iki tane çalıştım. Böyle kalpli oluyor. İlk başta ben yapım aşamasını anlatayım. Onu da kullanacağım. İlk tonum ise 540 çalıştım ben. Mavi tonum. Hemen bunları kenara alıyorum. İlk başta altını ben biraz çalıştım, video uzamasın diye hanımlar. Sizlere bu videomun alt şeklini anlatayım. Sihirli halkaya 6 gözleme yapıyorum. 6 gözlemeyi de 5 sıra çıktım. 5 sıra çıktıktan sonra hanımlar borumu artırma yapıyorum. Bir tane atlayıp bir tane artırma yaptım. Yani burada sayım 9 oldu. 6'yı 9'a yükselttim yani. 9'a yükselttikten sonra 5 sıra daha bunu çıktım. Borumu çıktım. Boruyu çıktıktan sonra hemen burada göstereyim size. 3 gözlemenin içine 5 ile başladım. Şimdi hemen başlıyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. İpimi başa aldım. Yine hemen şuradaki yaptığım ipimi buradan alayım hanımlar. Gözüme takılmasın. Hemen bu bir tanenin içine bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra yanındaki gözlememe geçiyorum. Buraya da bir tane yaptım. Daha sonra bunun içine bir tane zürafa daha yapıyorum. Sayım burada 3 oldu hanımlar. Daha sonra 3. zürafama geçiyorum. Oraya da hemen bir tane yapıyorum. Sayım burada 4 oldu. Hemen yandan bir tane daha artırma yapıyorum yanına. Burada sayım 5 oldu hanımlar. İpimizi alıyoruz başa. Buradaki işlem <clears throat> pardon. Başta, ortada ve sondan artırma yaparak çiçeğimizin yaprağını oluşturuyoruz. Bir tane hemen yandan artırdım. Yandaki zürafama geçiyorum.
Evet. Buraya batmıştım ya hanımlar. Tekrar yine aynı yere batıyorum. Ortada bir tane artırmış oluyorum. Yani 5 idi 7 olacak. <clears throat> Evet. Sayım burada hanımlar 7 oldu. Pek anlaşılmıyor herhalde. Şu kameramı biraz indireyim. Evet, böyle daha iyi anlaşılacak şimdi. Burada sayım 7 oldu. Tekrar ipimi hanımlar başa alıyorum. Buradaki işlemimiz ise çiçeğimiz ortadan artırarak ilerliyor. Yine baştan artırma yapacağım. Yine buradan ortadan artırma işlemimizi yaptım hanımlar. Tekrar devam ediyorum. Burayı biraz açalım. Çiçeğimizin adı da yaban gülüymüş kızlar. Evet hanımlar, burasında biraz takılmıştım. Onu düzelttim. Hemen yine ipimi başa alıyorum. Baştan, ortadan ve sondan artırarak ortadan arttırdığımız sayımızı şimdi göstereceğim buraya geldiğinde hanımlar.
Evet, ortaya geldiğimde tekrar yine buradan artırma yapıyorum. Videom fazla uzamasın hanımlar. Ben şimdi burada sayımı ortadan sayarak 1, 2, 3, 4 ve 5 olmuş. Bu sayıyı ortadan artırarak hanımlar 9'a kadar çıkıp geliyorum ben. Sizler de sayarak elinizde 1, 2, 3, 4, 5. 4 sıra daha yapacağım. Yani 9 olacak ortadan artırdığımız. 9'a kadar yapıp geliyorum ben. Evet hanımlar, ben ortadan artırarak sayımın üstünü burasını 9'a tamamladım. Birlikte sayalım sizlerle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 oldu. Şimdi ipimi hiç koparmadan başa alıyorum hanımlar. İpinizi böyle gergin tutun ki hanımlar yanlardan potluk olmasın. Hemen ipimi başa aldım. <clears throat> Evet. Şimdi buradaki püf noktası hanımlar, başta bir tane hemen artırma yapıyorum buraya. En başına bir tane artırma yapıyorum. Buradaki sayımız alttaki 10 tane. Bu ortadakini saymıyoruz. 10 tane burada zürafa var. Hemen yanına geçiş yaparak sayarak geçelim hanımlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve ortadaki zürafama batarak sayım burada 11 oluyor. Evet, burası 11 oldu hanımlar. Tekrar bu tarafa gelmiyorum artık. Şimdi buradaki kalbimizin yaprağını oluşturmaya başlıyoruz. Hemen tekrar ipimi başa alıyorum ve eksiltmeye başlıyorum burada. Artık yanındakine geçiş yapıyorum.
Evet. Ben biraz eksilteyim geleyim hanımlar. Bu sayıyı eksilterek 5'e düşürene kadar, 5 kalana kadar eksiltiyorum. Evet hanımlar. Ben 5 kalana kadar eksilttim. Şimdi buradakini bu taraf yapacağımız işlemi hemen ortadan artırdığımız sayının yani dibine hemen yine oraya aynı yere batıyorum. Şöyle göstereyim, yakından gözüküyor mu? Evet. Ortadan artırdığımız sayı var ya, yine oraya battım hanımlar. Düğümümü oraya attım, ipimi sabitledim. Şuradaki fazlalığımı alayım hemen. Yine burada bu sefer de sona doğru gidiyorum böyle. İplerinizi biraz bunları bitirme noktalarını uzun kesin ki kontur geçerken böyle aşağıya doğru insin hanımlar. Yoksa kısa kestiğiniz zaman orada çirkin bir görüntü oluyor. Sona kadar geliyorum kızlar. Hemen burada bir tane sonda artırma yapıyorum. Yani sayım burada 11 olacak. Yine aynı karşılıklı. Yine de bunu hanımlar 5'e kadar eksiltip ben geliyorum. Videom fazla uzamasın. Evet hanımlar, ben yaprağımı tamamladım. Her iki taraftan da 5'er tane gözüme kalana kadar bırakıyoruz. Şimdi bunu 4 kat ipinen kontur geçiyorum. Ben 2 tane yaprağımı geçtim. Zaman kaybı olmasın diye, videom uzamasın, sıkılmayın diye hanımlar. Şimdi hemen bu bir yaprağımı sizinle devam edeyim. Alt hemen başladığımız zürafanın içine batarak 4 kat ipinen kontur geçiyorum.
Evet, burada takıldı kızlar. Evet. Burada mutlaka her gözlemenin içine batarak sıkı sıkı düğümler atarak gidin. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Ben biraz videom uzamasın. Bunu da aşağıya kadar tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, ben yapraklarımı tamamladım. Kontürlerini de geçtim ve geldim. Bu şekilde çiçeğimiz. Hemen bunu kenara alıyorum. İç tohumunu size anlatayım. Daha önceden yaptım çünkü videom çok uzayacak. Bu tohum ise bunu sihirli halkaya 10 tane pırpır yapıyoruz. Bu şekilde uzun uzun. Şöyle göstereyim. Uzun uzun 10 tane pırpır yapıyoruz hanımlar. Karanfil yapar gibi. Daha sonra yaptığım 10 pırpırın içine de 3'er tane pimpirik yapıyorum. Bakın kızlar, pırpır diyeyim daha doğrusu. Şu şekilde 3 tane pırpır yapıyorum.
Böyle 3 tane pırpır yaptığımızda sayımız ise burada 30 olacak pırpırlarımız. Daha sonra bu üçlerine üstlerine, o 3 tane pırpırın üstlerine sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Hemen birlikte bunu da sizlere geçireyim. Buradan içinden geçiriyorum. Evet. Bu şekilde oluyor kızlar. Ara yerlerine de buralara da damar atacağım 3 tane. Birlikte sizinle onu da yapalım. Evet hanımlar, buraya hemen 3 tane damar atalım. Alttan başladım. Hemen orta yerinden çıkıyorum. Daha sonra ortasına batıyorum. Yine aşağıya alıyorum. İpimi arkadan da aynı damar gibi dursun diye hanımlar. Bunun hizasına geliyorum ve batıyorum. <clears throat> Evet. Bu şekilde krem ip ile ben damar yaptım hanımlar. Size daha koyusu olabilir. Yeşil de atabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Hemen şu aralardan geçerek karşıya geçiyorum. Arkada kötü ip görüntüsü olmasın diye kestak işlemi yapmıyorum. Hemen yine ortaya geldim. Evet. Arkadan batıyorum kızlar. Ön tarafa geliyorum. Yine buraya batıyorum.
Bu şekilde damarlarımızı yapıyoruz. <clears throat> Dilerseniz bu tohumu geçirmeden de yapabilirsiniz. Biraz benimki acele işe geldi. Arka tarafında size şimdi göstereceğim muntazamlığını. Hemen batıyorum. Evet, arka tarafa geldiğimde ise hemen buraya sabitliyorum bunu. Düğümümü atacağım. Evet kızlar. Çiçeğimize böyle form verelim. Bu şekilde. Arkadan da damar yerlerini göstereyim size. Böyle. Yeşil yaprağını şimdi bunu videomda anlatmayacağım. Çok uzun sürecek hanımlar. Dilerseniz yeşil yaprağında bu yine aynı 6 ile başlayıp 9'a kadar artıralım. Yine aynısı olsun. Daha sonra ona da aynı 3 ile başlayıp 3 ile başlayıp 5, 7, 9, 11'e kadar artıralım. Daha sonra onu tekrar 2'ye kadar keselim. 2'den sonra yine ortasında 2'ye kadar kestiğimizi de üstüne tekrar onun 3 pimpirik yapıp tekrar onu 4'e kadar çıkıp bir de kesebilirsiniz o şekilde. Daha de, dilerseniz de değişik yaprak yapabilirsiniz. Emine ablanın çiçeği, kendisine çok teşekkür ediyorum. Bana verip anlatmamı istediği için. Instagram sayfamda paylaşacağım hanımlar. Tasarımı tekrar Emine ablaya aittir. Çiçeğimizin ismi ise Yaban Gülü. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.